Açılmış sarmaşık gülleri kokularıyla baygın, en görkemli saatinde yıldız alıcısının gizli bir yılan gibi yuvalanmış içimde keder. Uzak bir telefonda alayan yağmurlu genç kadın, Rüzgar uzak karanlıklara sürmüş yıldızları. Mor kıvılcımlar geçiyor dağınık yalnızlığımızdan. Onu çok arıyorum. Onu çok arıyorum. Her yerinde vücudumun ağır yanıksızları. Bir yerlere yıldırım düşüyorum. Ayrılığımızı hissettiğim an Demirler eriyor hırsından. Ay ışığına batmış kare ve araçları. Gümüş tozu. Gecenin ırmağında yüzüyor zambaklar. Yaseminler unutulmuş. Tedirgin gülümser. Çünkü... Ayrılmanın da vahşi bir tadı var. Çünkü ayrılık da sevdaya dahil. Çünkü ayrılanlar hala sevgili. Hiçbir anı tek başına yaşayamazlar. Her anı tekisiyle birlikte her şey onunla ilgili. Telaşlı karanlıkta yumuşak yarasalar, gittikçe genişleyen yakılmış ot kokusu. Yıldızlar inanılmayacak bir irilikte yansımalar tutmuş bütün sahili. Çünkü ayrılmanın da bir vahşi bir tadı var. Öyle vahşi bir tat ki dayanılır gibi değil. Çünkü ayrılık da sevdaya dahil. Çünkü ayrılanlar hala sevgili. Yalnızlık. Zalçalan bulutlar Karanlık bir ağırlık Hava ağır Toprak ağır Yaprak ağır Su tozları yağıyor üstümüze Özgürlüğümüz yoksa yalnızlığımız mıdır? Eflatuna çalar pusul acıverdi Pirsiz kuşattı ormanı Karanlık çöktü denize yalnızlık çakmak taşı gibi sert, elmas gibi keskin. Ne yanına dön dönsen bir yerin kesilir. Fena kan kaybedersin. Kapını bir çalan olmadı mı eli? Elini bir tutan. Bilekleri bembeyaz kuğu boynu. Parmakları uzun ve ince. Sımsıcak bakışları suç ortağı. Kaçamak gülüşleri gizlice. Yalnızlığın en büyük sorunu tek başına özgürlük. Ne işe yarayacak? Bir türlü çözemedikleri bu. Ölü bir gezegenin soğuk tenhalığına benzemesin diye. Özgürlük mutlaka paylaşılacak. Suç ortağı bir sevgiliyle. Sanmıştık ki ikimiz yeryüzünde ancak birbirimiz için varız. İkimiz sanmıştık ki tek kişilik bir yalnızlığa bile rahatça sarız. Hiç yanılmamışız. Her an düşüp düşüp kristal bir bardak gibi tuz parça kırılsak da hala içimizde o da ağzı. Hala kıpkızıl gülümseyen sanki ateşten bir tebessüm. Zehir zemberek aşkımız.